Şşş, İlla yeni araba satın almamıza gerek yok ama bendeki arabanın masrafını da bütçeye ekleyip onu modifiye etsem.
Yok yok, sıfır alacağım.
Almak zorunda mıyım?
Zorundayız oğlum.
Tamam, büt- bütçe ne kadar?
Garajda o araba fazlalık olacak yani.
Bütçe ne kadar?
yüz elli bin. Çok mu az oldu?
Çok az oğlum. Bir de
Çok yavaş.
eee, normal yol arabası mı offroad falan mı yani? Neye göre?
Ş- e, şey işte karlı yarış için şu an.
Hangi karlı yarış için?
Yani hem toprak yol hem arazi. Ya sen toprak yol için yap. Yolda da gideriz.
Tamam. Peki na- na- neyse tamam ya. Üf, çok zor soruyorum.
Ya yok, çok o kadar önemli mi? Ben şey lastiği takacağım işte. Rally lastiği takacağım.
İyi ben şimdi araba bulayım da.
Kaç? iki yüz elli bin lira mı?
<laughs> Tamam iki yüz elli olur.
Neyse.
Chiron ne kadarmış lan? Oo, Chiron alabiliyorum şu an. Alayım.
Adamdaki zenginliğe bak be.
Ya da almayayım, belki çarktan falan çıkar, şimdilik kalsın. Vazgeçtim. Ee, <laughs> adamdaki zenginliğe bakma.
Oha, oyundaki B M W'lere bakar mısın? Kaç tane var?
Evet. Beğenemedim mi kardeş?
Maşallah.
Offroad dedik değil mi?
Ha. Oğlum her arabayı offroad yaparsın ki.
Evet. Ben farklı bir şey olsun istiyorum. Oğlum bu niye bu kadar pahalı ya? Şunu mu alsam?
Oha, Ferrari'ler de bir ton. Of. altı buçuk trilyona Ferrari var. bin dokuz yüz kırk sekiz model. Ne yapıyorsunuz beyefendi?
yirmi milyon da Ferrari var.
Değil misin?
Bende hatta bir tane yirmi milyonluk Ferrari var. Üf, şu güzelmiş ya. Ben bu arada arabamı seçtim. Şimdi modifiye edeceğim.
Ben daha seçemedim ya. Beynim döndü. O kadar çok araba var ki.
İşte şey yap. Rastgele böyle gözünü kapat. Bir tuşa basılı tut. Rastgele bir yere doğru gitsin. Durduğu arabayı seç.
O da rastgele olur mu?
Yani en azından durduğu markadan bir tane araba seç.
Lamborghini Urus. Of.
Üf, içindeki motora bak.
Bu ne kadardı lan? <laughs> Dur arabanın fiyatına bakayım.
Ah, sen tabii direkt alabiliyorsun.
Tabii oğlum. <laughs> Benim, benim işte toplamam lazım. Bütçem belli olmadığı için. Çok bütçem var. Aa şu ne kadarmış lan? Oo on milyon. otuz altı binmiş benim arabam. Geriye yüz on dört binim kaldı. Oo yüz on dört bine ben var ya bu arabayı uçururum ha. Direkt motor swap. <laughs>
In the ways of the weak, the times complete alone. You're the, you're the fight, the creed, the strength in me. I know. And you're driving, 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 driving me crazy. Driving me crazy, driving me crazy. You keep on running and running and running and running. Lately, slow down, you go too fast now. I'm telling slow down, I can't keep up, love. Your heart is shrinking faster, and baby, there's no laughter coming out of your mouth, out of your soul, out of your soul.
E, yüz bin, yüz bir bin tuttu benim. kırk bin. Neyse bir şey olmaz. kırk bin de benden olsun.
Öyle benim de daha yetmiş iki bin tuttu.
Ee, ben şimdi ayarlayayım bir arabayı. Ondan sonra uzaklaşayım buradan. Birbirimizi görmeyelim bir an. Yani sonradan buluşunca görürüz.
Tamam. Çok merak ediyorum ne yaptığını.
Ben de senin ne yaptığını.
Şey gider gibi oldu. Ben de senin ta.
Aynen. Aslında onu diyecektim de.
Çok
Kar lastik taktım ben.
ben de. En mantıklısı o yani şu an. Peki nasıl bir yarış yapacağız? Neye göre yani yarış?
Yani rastgele aç. Araba her şeye uyu- uygun gözüküyor zaten şu an. Yaptığımız arabalar.
Aa hayır, rastgele olmaz. Klasman farklılığı oluyor. Anladın?
Nasıl yani?
Yani atıyorum süper sporlar yarışı falan oluyor yarışlarda hep. Tüm her şeyi açık yarış diye bir şey yok.
Yani ya şey oluyor ya mesela, nasıl diyeyim? Hem asfalt yolu var hem normal yolu var.
Ya bakalım, olmadı normal kapışma da yaparız ya. Drag, drift falan <laughs> öyle şeyler falan da yaparız kendi aramızda illa. Kimin birinci olup olmayacağı önemli değil.
Benim de yüz dokuz bin tuttu.
Güzel. Dur. Çıkma şu an. <laughs> Çıkma. Yani şeyden çıkma.
Çıksın mı? Tamam, çıkmıyorum.
Festivalden çıkma be.
Bir git burayı, burayı terk et.
Oğlum benim araba tutunmuyor yola. Eyvah.
Dört çeker yapmadın mı?
Yapmadım. O halde bile.
Değil.
Tamam, ben festival alanından uzaklaştım. Ama dur.
Çıkıyorum.
Ya çık da şey sağa sola sürme be. Ee, yarışı bulalım. Oraya gidelim. Orada birbirimizi görelim. Olur mu?
Kanka kaç devir çeviriyorsun? Sadece onu sormak istiyorum.
Ee, kardeş. Onu bunu soramazsın bana.
Lütfen söyler misin?
Hayır.
Ben söyleyeyim mi?
Hayır. En son buluşunca söyleriz oğlum.
Söyleyeyim.
Şuraya gidelim de bekle bir,
Gitmeyeyim mi?
şu an gitme.
Turn around when it is safe to do so.
Ben senden biraz uzaklaşayım ondan sonra.
In two hundred meters, turn sharp right.
Oha, tutunmuyor.
Re-
Bir gelebilir miyim artık?
Dur. Aa, çok sabırsızsın.
In one hundred meters, turn right.
Tamam gel de normal yoldan gel. As şeye çıkma. Dümdüz işarete doğru gitme yani. O zaman yaklaşırsın bana.
Abi bu çok dehşetül vahşet oldu lan benim araba.
Lan lan lan. Hayır. Kayaya çarptım. Hayır. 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 Göremeyeceğim. Hayır.
Turn right.
Tamam, yolda soruları sorabilirsin merak ettiğin soruları.
In two hundred meters, turn left.
Ben
Araban kaç devir çeviriyor?
Turn left.
e, yedi bin beş yüz.
In two hundred meters, turn left.
Seninki?
Dizel mi aldın?
Hayır.
Turn left.
Dizel yedi bin beş yüz çevirir mi oğlum, manyak mısın?
Bilmem.
Hayır.
Benimkiyi söyleyeyim mi?
Heh,
on iki.
güzel. V on iki mi attın içine?
Yok lan, üç, üç litre motoru var.
Şey rally motoru yani.
Ha. Yani tam on iki değil de on birde redline oluyor. Yani on bire kadar çeviriyor.
İşte benimki de sekiz bine kadar çeviriyor gösteriyor da yedi bin beş yüzde redline. Peki başka soru var mı?
In four hundred meters, turn left.
Araban tek kapı mı dört kapı mı?
Yani tek kapı.
Peki. Markasını soralım mı? Markasını
Turn
Yok, yok,
sorarsak
left.
yok.
yeni yeni bir araba mı eski bir araba mı?
Eski.
Ha, benimki de. Bir de aynı arabayı alıyormuşsun ne gülerim. Ama Osman bu arabayı almaz.
Sen de bu arabayı almazsın. Bu araba senin tarzına göre değil neyse. İnşallah bu yarışta beraber ya- yarışabiliyormuşuzdur. Dur bir dakika. İşbirliği desem. Bir daveti şöyle yazsam. Ee, Sport Utility S U V diyor. Yeni etkinlik düzenlesem. Oo. O ne lan?
Aha,
Yakından bakayım. Renault.
seninki yalnız çok güzel.
Tabii oğlum.
Ford. Oğlum niye benim tarzım olmasın lan? Müthiş.
Kamyonet sevmezsin sen.
Ben mi sevmem?
Tabii oğlum.
Ben de sen sevmezsin sanardım.
Kamyonetler efsanedir oğlum. Yurt için özellikle ar- arkadan itiş olacak. İyi, video devam ediyor. Ee, dur. Yarışı kurayım da. Sen performans verin kaçtı?
O ne demek?
Yani S bir, S iki.
Ee, hemen söylüyorum. S iki.
Aga be, benim S bir. <laughs>
Ama benimki dokuz yüz sekiz yani. Tam çok da S iki değil yani.
Bakalım. Yetenek konuşacak biraz artık bu yarışta. Sana şu an bildirim gelmesi lazım.
Yani sen bunu kendin mi oluşturdun?
Aynen, aynen. İkimizin aynı yarışta yarışabileceği bir yarış türü yok, o yüzden ben oluşturuyorum. O sürer daha da olur. Bugün Allah aşkına kapak fotoğrafı çekmeyi unutmayalım. Ay, altı nokta iki litre V sekiz var bunun içinde.
Eyvah.
Süper Charger'lı.
Seversin.
Bu arada bizimkiler yemeği hazırlıyor herhalde ama. Bitiririz herhalde yarışı.
Ya tamam yaparız çıkarız.
Fotoğraf çekip
Hmm.
ee, bayağı uzun sürdü yüklemesi. Aa keşke P V P yapsaydım lan sadece. Bak o hiç aklıma gelmedi.
Teke tek yani.
Aynen. Neyse bir dahakine en azından kendime not düşmüş oldum. Baksana oğlum rakiplerimize McLaren falan var.
<laughs> Biz kendi sıralamamıza bakarız.
Aynen. Evet abi. Adamın tipe bak.
Benim arabanın yanında McLaren var.
Hadi bakalım. <laughs> Kalkışta bayağı dibindeyim diyeceğim de. Virajlarda uçuyorum ama.
Hı.
Benimki dönmüyor virajlarda.
Oo, bu nasıl bir yol? Kara bak. Gömüldüm.
İşte. Kar fırtınası seçtim. O kadar hızlı kar yağmıyor. Ben daha çok şey bekliyorum.
Yağmıyor. Daha ne olsun oğlum?
Oğlum bende nokta nokta bir şeyler gözüküyor oğlum.
Bak
Kar mı olur?
yani bayağı ekranı zor, zor göreceğim neredeyse.
İşte bende, bende yok o. O bende yok.
Kardeşim sen o zaman hile yapıyorsun.
Aynen. Güzel taktikmiş. Senin görüşünü engelleyeyim geçeyim.
Yok lan bende de o kadar değil ama böyle ekranda hissediyorum şeyi yani yavaş.
Uf bu atlama yalnız efsane. Hop arkaya bak. <laughs> Hayır hayır. Ha. Benim arabanın arkası havalandı. Düşünceye göre.
Hı hı.
İlk turu sen önde tamamladın. Bakalım.
Yani çok yakın gidiyoruz. Belli olmaz.
Pozisyonunu tutabileceğim mi?
Bir hataya bakar.
Aynen pozisyonu tutabileceğim mi? Bakalım. Hadi araba. Hadi. Ben yeteneğimi konuşuyorum, sen de şeyini konuş.
Şu Mercedes sevene yenilmeye gidelim.
<laughs> Canın sağ olsun be. Biz B M W de severiz.
Benim araba yere çok yakın, o yüzden hızlı ilerleyemiyorum.
Ya zaten şey tam birbirinin klasmanı gibi olmadı bence.
Aynen. Bundan sonra
Çünkü benim araba ralliye daha müsait yani.
bundan sonra klasmanla mı belirlesek, ne yapsak?
Olabilir. Çünkü atıyorum of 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 of.
Oo sen uçtun, tamam. Hadi görüşürüz.
Yani demek istediğim benim araba sanki daha ralliye müsait gibi.
Lan hayır. Hayır, yolu karıştı. Sen de konuşurken.
Lan ben de peşinden geliyorum.
İyi, en azından tek gitmedim.
Ya Emre yapma bunu.
<laughs> Güzel. Şaşırtmacalı taktiğimle <laughs> bilerek yapmışım.
Demiştim bir hataya bakar diye.
Şimdi sen daha yetişemezsin bana zaten. Sen de o yetenek.
Biraz zor ya.
Ya demek ki araba önemli değilmiş, yetenek önemliymiş.
Aman yeteneksiz mi demeye çalışıyorsun?
Evet. Sabahtan beri demeye çalışıyorum. Hiç üzerine de alınmıyorsun. Sen bir durur bakar. Aynanın karşısına geçer. Ben yetenekli miyim, yeteneksiz miyim? Şöyle sorularla.
Ben öyle bir iddialarda değilim Emre. Ben zevk almaya çalışıyorum. Ne yapayım?
Hayda. Çok yanlış anlaşıldı lazım.
Bak üç kere noktayı kaçırdım mesela. Hiç takıyor muyum? Takmıyorum.
Olsun. Bu benim senden daha iyi olduğum gerçeğini değiştirmez.
Bu nasıl bir hırstır ya arkadaş? Anlamıyorum.
Hırs değil, seni deli etmeye çalışıyorum. Hop. Şöyle driftle de bitiririz. Hadi eyvallah. Ay. İyi, en azından yarışta birinci olduk. Yani takım birinci oldu. Bitiremedim mi hala? He, bitti.
Bitti.
Oha lan yine dördüncü olmuşum.
Oo. on dokuz bin para verdi. Hayır, çark çevirme. Hayır.
Alt F dört.
Ben de alt F dört de yok işte, o kötü.
Direkt prizden çek.
Aynen. Açılmasın konsol bir daha. Toplam yirmi yedi buçuk milyon para kazanmışım.